Evet, yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere cup motosiklet nasıl sürülür, vites sistemi nasıl, bundan bahsedeceğim. Öğretici, bilgilendirici bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler. Motosikletimiz açık zaten, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bu motorda 4 vites var. Şanzımanı şu şekilde. Basıyorsunuz 1, 2, 3, 4. Yani full ileri atıyorsunuz. 4'ten de boşa düşüyor. Zaten şurada göstereyim. Bakın. 1, 2, 3, 4 boş. Boştan tekrar takarsanız 1'e atıyor. Şimdi bunda çok yanlış vites atanlar var. Yarı otomatik bir motosiklet olduğu için debriyajını tam kavrayamıyorlar. Şimdi bunun debriyaj sistemi şu şekilde arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Basılı tutarsanız vitese debriyaja giriyor. Bakın. Şu an debriyajda. Bıraktım, vites 1'e geçti. Bunun en önemli mantığı bu. Bunu bilmeniz gerekiyor. Mesela vites aralarında gaz vereceksiniz veya yumuşak vites atmak istiyorsunuz. Çat çat diye atacağınıza vites arasında basılı tutarsanız debriyaja girer. Mesela aynı şekilde geriye basıyorum. Bir saniye. Şu an bakın debriyajda. Hafif gaz verirseniz çok daha rahat geçer. Vermezseniz şu an mesela şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi şak diye geçti. Şimdi ben bunu size uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar. Üzerine binelim motosikletin. Şu şekilde. Bakın şimdi. 1'e basıyorum. Şu an vitesimiz 1'de. Gördüğünüz gibi. Şimdi seyir halinde göstereceğim bir de sizlere bunu. Daha rahat anlayın diye. Şöyle dönebilirsem ben. Telefonda diğer elime alayım. Evet. Şu şekilde kamerayı bir çevirelim. Tamam. Şimdi birinci viteste kalkacağız. Birden gaz verirseniz ön kalkar. Yavaşça gaz vermeniz gerekiyor. Bakın çok hafif. Şu şekilde bakın. Milimlik. Şimdi hızlandıracağım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Bakın vites 1'de. Birden 2'ye tak. 1'deyken bir de bu arada bunlar yarı debriyaj olduğu için. Mesela debriyajlı motorda bu şekilde bırakamazsınız ellerinizi. Motor istop eder. Bunda yetmiyor. Şöyle yapacağız. Şimdi size 2'ye atacağım. Sonra 2'den 3'e geçerken boşa takacağım. O şekilde göstereceğim. Şimdi gidiyoruz.
Bastım, çektim, hemen 2'ye geçti zaten. Vites düşerken de iyice yavaşlıyorum. Arkaya basıyorum ve düşüyorum vitesimi. Gazı tamamen kesiyorsunuz tabii vites düşerken. Şimdi aynı şekilde 1'den 2'ye takarken debriyajı yarım debriyaj vereceğiz arkadaşlar. Yani vites boşluğuna düşüreceğiz motoru. Şu şekilde göstereyim onu da. Kalkıyorum. Yarım debriyaj bakın. Şu an vitese geçmedi. Bıraktım, 2'ye girdi. Tekrar aynı şekilde şu an boşta. Ayağım da boşta. Bakın gidiyorum. Basılı tuttum. Yarım debriyaj, gaz verebilirim. Bıraktım, 2'ye girdim. Şimdi tekrar dönüyorum. Vites düşmeyi göstereceğim sizlere. İyice yavaşladınız. Geriye bastığınızda vites düşüyor zaten. Aynı şekilde geriye düşerken de arkadaşlar vitesi debriyaja sokabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Mesela birden boşa düşelim. Gidiyorum. Geriye bastığınızda boşa düşer. Tekrar 1'i verdim. Devam ediyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Bakın yarım debriyaj. Basılı tutuyorum şu an vitese. Ayağımı çektim, 2'ye geçti. Geriye bastım, 1'e düştüm. Devam. Bu şekilde egzersiz yapabilirsiniz uygun bir ortamda. Yavaş yavaş öğreneceksiniz zaten. Tekrar devam ediyorum. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4 yapalım. Tabii alanım çok dar. 4'e çıkabilir miyim bilmiyorum. Bakın 1'deyim. 2'ye gaz verdim. 3 gaz verdim. 4 gaz verdim. Boş. Şu an boşta. Vites sistemi bu şekilde. Tekrar 1'e verdim. Şimdi gidiyorum. 2'ye gidiyorum. 3. Şimdi vites düşeceğim. Ara gazı vererek de düşebilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan 1'e düşeceğim. Şimdi de boşa düşeceğim hızla. Bu şekilde. Bu motorun kullanımı bu kadar basit. Siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıdan yorum olarak yazın. Yardımcı olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.